Altınları ve elçileri kurtarmamız şerefine eğlence düzenlensin. Bugün bizim günümüz.
Bizim günümüz öyle mi? Hırsların ve ahmaklığın yüzünden az kalsın ölecektik. Osman'a güvenip her şeyi mahvettin.
Bunun bedelini ödeyeceksin İmren Tekin.
Yo, henüz hiçbir şey bitmedi. Haçlı birlikleri geldiğinde
Haçlı birlikleri olmayacak. Bütün yetkilerini alıyorum senden.
Papa ve Olcaytu vahşisini ben birleştirdim. Kimse benim yetkilerimi alamaz.
Kendine çok güveniyorsun.
Bu beceriksizliğin işitilince canından da olacaksın.
Bu bir savaş. Ve savaş henüz bitmedi. Ama siz korkaksınız. Korkaklarla savaş kazanılmaz.
Bizimle böyle konuşamazsın.
Haklısın. Konuşma vakti bitti. Diz çök.
Beni öldürürsen papalık seni yaşatmaz.
Merak etme kardinal. Senin canını almayacağım. Papaya söylediklerimi ileteceksin.
Halkın seninle gurur duyuyor.
Roma'nın asil evlatları, kadim toprakların kudretli savaşçıları. Bu altınlar bizim dirilişimizin, Osman'ınsa ölümünün habercisidir. Roma'ya korku salan Osman'ın ölüm vakti geldi. O acizin toprakları atlarımızın nalları altında yok olacak. Adamları askerlerimizin kılıçlarıyla ölümü tadacak. Cehenneme çevirdikleri bu toprakları yeniden cennet kılacağız. Devletimin gölgesinde herkes huzur bulacak. Altınları mahzene götürün.